Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Tayo ve Bong Bong.
Çok güzel bir sabah. Tayo nehir otoyolunda halinden çok memnun ve güzel bir gezinti yapıyor.
Oh, harika. Aa, ne zaman bu nehir otoyoluna gelsem içim hep neşe ve mutlulukla doluyor.
İşte Carry de orada, köprü üstünde seyrediyor. Carry bir araba taşıma aracı ve şu anda dört yeni doğmuş araba taşıyor. Bu bir yavru minibüs. Adı Bong Bong. Diğer bebek arabalar gibi uyuyor.
<laughs> Şirin ufaklıklar. Sanırım hepsi uyuyakaldı.
Biz...
Aa! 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 Aa!
Ah, ah, iyi misiniz?
Aa, aa, evet, sanırım iyiyiz. Aa, zavallı küçükler, korktunuz öyle değil mi? Ama geçti. Aa, tamam geçti.
Aa, çok özür dilerim.
Aa, aa, önemli değil. Yoluma devam etsem iyi olacak. Tamam, geçti artık. Ağlamayın. Korkacak bir şey yok.
Oo, olamaz. Carry bebek minibüsün yol ortasında kaldığını fark etmemiş olmalı.
Aa, harika bir gün. Ha? Bu minibüs neden duruyor? Bir sorun mu var? Hmm. Merhaba, her şey yolunda mı? Ah, olamaz, uyuyor. Hey, uyan! Yol ortasında uyuyamazsın. Yolun ortasında uyumak çok tehlikelidir. Yürü hadi, durma orada. Ah, ah. Ha? Daha önce seni buralarda gördüğümü hatırlamıyorum.
Ha?
Adım Tayo. Senin adın ne?
Tayo mu? Ben Bong Bong.
Bong Bong mu? <laughs> Çok sevimli bir isim.
<laughs>
<laughs> Peki buralara ilk kez mi geliyorsun? Ha? Ben bugün izinliyim. İstersen sana şehri gezdirebilirim. Ne dersin?
Gerçekten mi? Evet, lütfen, lütfen.
Tamam. <laughs> Zaten canım sıkılıyordu. Hadi gidelim.
Bugün Tayo'nun izin günü değil mi?
Evet. Şu anda neler yapıyor çok merak ediyorum.
Hmm, ben de öyle. Ha?
Ne oldu?
Leni, şuraya baksana.
Aa, inanamıyorum. Bunlar bebek araçlar. Çok sevimliler. Gani, hadi gidip yakından bakalım.
Hı hı.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, merhaba çocuklar. Nasılsınız?
Hı?
Taşıdığın yavru arabalar ne kadar da sevimli.
<laughs> Aa, galiba hepsi uyuyor.
Hı hı. Yolda uyuyakaldılar.
Gerçekten zor bir işin var.
Ha?
Aynı anda üç araç birden taşıyorsun.
Ha? <laughs> O kadar da zor değil. Ne? Üç araç mı dedin?
Evet, üç.
Aa,
İkisi yukarıda, biri de aşağıda. Toplam üç tane yani.
hayır, bu mümkün değil.
Peki arka
Ha?
Ha?
kapınız tamamen açıkken trafikte seyretmek tehlikeli değil mi?
Ha? Ne? Aa, aa. Aa, o sırada mı açıldı? Olamaz.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Evet, çok kötü bir şey oldu. Onu hemen bulmalıyım. Aa,
Aa, olamaz. Hayır. Harika.
İşte burası şehir merkezi.
Vay.
Çok büyük değil mi?
Evet.
Ah, kırmızı ışık yanacak.
Vay, inanılmaz.
Hadi yavaşlayalım. Hı? Ha? Hayır Bong Bong dur.
Ha? Aa!
Bong Bong.
Ha?
Kırmızı ışık yandı. Neden yavaşlamadın?
Aa, özür dilerim ben. Ben bilmiyordum.
Bilmiyor muydun?
Hı hı.
Sanırım trafik kurallarından hiç haberin yok, öyle mi?
Trafik kuralları mı? O nedir?
<laughs> Şimdi anlaşıldı. Kırmızı ışık dur demektir. <laughs> Tamam mı?
Oo. Aa. <laughs>
Güzel. Sana kuralları öğreteyim. Ne dersem onu yap yeter.
Tamam, anladım.
Tayo bir yandan Bong Bong'a şehri gezdirirken bir yandan da trafik kurallarını öğretiyordu.
Hadi.
Aa.
Aferin, öğreniyorsun. Çok iyi.
Hmm.
Güzel. Bong Bong çok iyi gidiyorsun.
Ha? Harikayım.
<laughs> Bong Bong, otobüs garajında ziyaret etmek ister misin?
<laughs> Otobüs garajına mı?
Evet. Orada birçok arkadaş edinebilirsin. <laughs> Onlarla oynamak çok hoşuna gidecek.
Yaşasın. Tamam, oraya gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Tamam.
<laughs> Çok eğlenceli olacak.
Aa, çok heyecanlıyım.
Küçük otobüs Tayo.
Bong Bong. Bong Bong. Neredesin? Aa, olamaz.
Burada da göremiyorum. Aa, nereye gitmiş olabilir? Oo.
İşte bizim yaşadığımız yer bu garaj Bong Bong.
Aa.
Aa, öyle mi?
Nasıl buldun? Beğendin mi?
Evet, burası harika bir yer.
Diğer otobüsler de birkaç dakikaya kadar burada olurlar.
Aa. Hmm.
Ha, işte geliyorlar.
Aa.
Biz geldik.
Biz geldik.
Merhaba arkadaşlar. Ha?
Arkadaşlar.
Ne?
Ne? Tayo.
Tayo. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ee, bu ufaklık kim?
Onunla bugün otoyolda tanıştım ve onu otobüs garajına getirmemin eğlenceli olacağını düşündüm.
Ha? Evet.
Pekala Bong Bong, oyun oynayalım mı?
Yaşasın, çok eğleneceğiz.
Hmm. Bong Bong, nereye kayboldun?
Hey, bu Carry değil mi?
Aa, olamaz.
Carry!
Aa, Sito.
Uzun zamandır görüşmemiştik. Ne arıyorsun burada?
Bugün taşıdığım bebek araçlardan biri bir minibüs yolda kayboldu.
Ne?
Sabahtan beri bakmadığım yer kalmadı ama ona dair hiçbir iz yok.
Aa.
Aa, şimdi polise gidiyorum. Aa.
Tamam Carry.
Aa. Aa.
Carry, iyi misin?
Aa. Aa.
Çok yorgun görünüyorsun.
Aa, evet öyleyim. Depoma yakıt alalı epey zaman oldu.
Böyle olmaz Carry. Hadi gel otobüs garajına gidelim ve depona yakıt koyalım.
Ama bir an önce Bong Bong'u bulmak zorundayım.
Tamam ama ya sonra sana da kötü bir şey olursa?
Aa.
Önce şu deponu dolduralım, tamam mı?
Aa. Peki, tamam.
Pekala, beni izle.
Tamam.
Ben canavar kamyonum.
Bong Bong da yapsın lütfen. Bong Bong da yapmak istiyor.
Neydi bu şimdi? Ben böyle mi yaptım?
Hayır, o senden çok daha iyi yaptı.
Aa, hadi oradan.
Aa, hadi oradan.
<laughs> Aynısını yaptı. Çok iyi. Bong Bong taklit konusunda çok başarılı.
Hmm, Bong Bong çok akıllıdır. Bong Bong her şeyi taklit edebilir.
Öyle mi? O zaman bunu da yap da görelim.
Aa.
Bam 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 bam.
Aa, tamam. Bong Bong da yapabilir. Hmm. Bam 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 bam.
Bong Bong harikasın.
Aha, bence Tayo'dan bile iyisin. <laughs>
Merhaba çocuklar.
Ha?
Hey.
Merhaba.
Bugün iyi vakit geçirdiniz mi?
Evet.
Güzel. Ama artık hava kararıyor Bong Bong. Evine dönmen lazım değil mi?
Evime mi?
Evet, artık evine dönmen gerekmiyor mu?
Aa, beni eve götürecek olan araç Kerry'ydi.
Kerry mi? Kerry mi? Ha? İyi de Kerry kim?
Ha, şu anda nerede peki?
Ee, aa, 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 işte orada.
Aa, Bong Bong. Aa.
Aa, Kerry, Kerry. Aa, Kerry geldin demek.
Bong Bong, sabahtan beri her yerde seni arıyorum. Aa.
Aa. Aa, demek her şey öyle başladı. Şimdi anladım. Özür dilerim, yolda düştüğünü bilmiyordum.
Kendini suçlama. Onu kaybetmiş olmam tamamen benim hatam. Ona çok iyi baktığın için sana teşekkür borçluyum.
Hiç önemli değil.
Her neyse artık gitsek iyi olur. Bong Bong, hadi bin bakalım.
Aa, hmm, hayır.
Hadi ama Bong Bong, seni bekliyorum, hadi.
Hmm, hayır, hayır. Ben burada kalıp oynamak istiyorum.
Ha?
Hayır.
Bong Bong.
Hayır, gitmek istemiyorum. Hayır.
Bong Bong sizleri çok sevmiş olmalı çocuklar.
Bong Bong, artık yeter. Hadi geç arkaya.
Hayır, istemiyorum.
Onu taşımanıza gerek yok.
hayır.
Bong Bong.
Ne?
Bong Bong, artık kendi başına gidebilecek kadar iyisin değil mi?
Ha? Evet, doğru. Bong Bong kendi başına gidebilir.
O halde Bong Bong, Kerry'e ne kadar iyi bir sürücü olduğunu göster.
Ha?
Bong Bong artık trafik kurallarını da çok iyi biliyor. Kerry'e ne kadar iyi olduğunu gösterirsen sonra istediğin zaman ziyaretimize gelebilirsin, değil mi?
Aa, evet.
Güzel. Hadi ne duruyorsun?
Tamam, tamam.
Teşekkür ederim Tayo.
Hiç önemli değil.
Hadi acele et Kerry.
<laughs> Tamam, tamam.
Güle güle Kerry. Güle güle Bong Bong. Bong Bong, iyi yolculuklar.
Hmm, görüşmek üzere.
Bong Bong ve Kerry'nin birbirlerini bulması çok iyi oldu. Küçük otobüsler minik Bong Bong'la harika bir gün geçirdiler.
Toto ile Bong Bong.
Yoğun bir iş gününden sonra çekici Toto evine döner.
Ne kadar çok iş vardı bugün.
Ha? Toto!
Tayo, nereye böyle?
Ee, oyun parkına. Sen de gelmek ister misin?
Ee, pek emin değilim. Aslında biraz yorgunum.
Ha? Hadi gel benimle. Ne olur çok eğleneceğiz.
Hmm, tamam, peki.
Tayo geldi.
Toto, burada olduğunu bilmiyordum Bong Bong.
Ha?
Ha?
Yanındaki kim Tayo?
Oo, tanıştırayım.
Oh.
Arkadaşım Toto.
<laughs> Çok memnun oldum.
Merhaba Toto. Hadi gel oynayalım.
Peki, e, tamam.
<laughs>
Aa. Aa, aa, aa.
Merhaba Tayo. Hadi sobe oynayalım.
Oh.
Aa evet. Hadi sobe oynayalım Toto.
Sobe mi?
<laughs> Tayo sobe.
Dur kaçma, yakalayacağım seni.
Oh. Nasıl yani? Oynamaya bensiz mi başladınız? Oh. Ha? Başım döndü. Hayır. Aa. Aa, aa, hayır. Hayır, başım döndü. Aa.
<laughs> Yakaladım seni.
Aa.
Bu da demek ki sobelendin.
Aa. Ne? Toto neden bizimle oynamıyor?
Oh.
Ha?
Şey, biraz tehlikeli bir oyun gibi duruyor.
Toto, başka bir oyunda oynayabiliriz istersen.
Ah. Oh. Ah.
Size komik bir şey göstereceğim. İzleyin. Bunu nasıl yapıyorsun baba? Bak şöyle yapıyorsun.
Ah.
Evet.
Ah. Ah. Ne kadar çok gürültü var. Bebek arabalar ne kadar çok ses çıkarıyor. Onlarla arkadaş olmam mümkün değil. Ah.
Ertesi sabah Toto okula gitmek için yola çıkar.
Geç kalmamalıyım.
Toto, nereye gidiyorsun?
Ha? Oh, Bong Bong.
Merhaba. Ha, bu arkandaki şey de ne?
Aa, bozulan arabaları çekmek için kullandığım bir şey.
Öyle mi?
Aa.
Binebilir miyim? Lütfen, lütfen bineyim.
Aa, hayır, olmaz. Bununla sadece bozuk arabalar çekilir.
Aa, lütfen sadece bir kez. Aa, aa, aha. Oley, bindim işte.
Aa, ah, ne yapıyorsun? Sana olmaz demiştim.
Çok eğlenceli.
Tamam hadi, bu kadar yeterli. İndiriyorum. Hadi.
A, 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 a.
Ne, aa, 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 neden olmuyor? Aa, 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 eyvah, sıkışmışız. Çıkmıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Okula gitmeliyim. Pekala. Şimdi beraber okula gidelim. Ders biter bitmez de tamirhaneye gideriz.
Tamam.
Okulda ders başlamak üzere. Bayan Örmen yoklama alır.
Rogi?
Burada.
Gani?
Burada.
Tayo?
Burada.
Toto?
Burada.
Ha?
Bong Bong da burada.
Aa, Bong Bong, ne işin var senin okulda?
Şey, römorkum bozuldu da Bong Bong da benimle birlikte gelmek zorunda kaldı.
Aa, öyle mi diyorsun? Bong Bong, ders sırasında çok sessiz olman gerekiyor, tamam mı canım?
Tamam öğretmenim.
Bugünkü dersimiz şehrimiz.
Şehrimizde birçok bina vardır. Örneğin bu bina nedir?
Hastane!
<laughs> Aferin, doğru.
Toto, hastane nedir?
Ha? Hasta insanların iyileştirildiği yer.
Aa, tamirhane gibi mi yani?
Hemen yanındaki binaysa, bu kırmızı binaysa
Hayır, o araçlar için, buysa...
Aa,
itfaiye merkezi.
Toto, peki itfaiye nedir?
Ha? Bir yerlerde yangın olduğunda itfaiye araçları bu binadan çıkar gelir.
Eminim herkes bu binayı da daha önce görmüştür.
Nasıl yani? Ne demek çıkar gelir?
İtfaiye araçlarının
Sirenlerini açıp yangın yerine yetişmeye
Aa,
çıktığı yer.
çalışırlar.
peki siren nedir Toto?
Trafikte itfaiye araçlarına yol vermek gerekir.
Ha?
Siren, siren işte, of! Ha? Aa, şey...
Toto, ders anlatılırken sessiz olmalısın.
Ben çok özür dilerim.
Ha?
Bong Bong, senin yüzünden öğretmenden fırça yedim.
Aa.
Lütfen artık bundan sonra sessiz olur musun?
Hı? Tamam.
Evet, şimdi de şuradaki binayı ele alalım. Burası neresi?
O sinema, film izlemeye gidilen yer. Hı.
Aha.
Evet, doğru. Aferin sana Parlak.
Aa, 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 aa.
Ha?
O ses neydi?
Toto, sen biraz önce osurdun mu?
Hayır, ben osurmadım, hayır.
Toto!
O şey ben... Hep Bongbong'un yüzünden. Okuldan sonra dosdoğru tamirhaneye gideceğim.
Küçük otobüs Tayo.
Hena!
O?
Hena!
Toto, hayrola bir şey mi oldu?
Çekme aparatım bozuldu.
Aa, aa.
Tamir edilmesi gerekiyor.
Ha, Hana'nın bugün dışarıda bir tamiri vardı. Akşam geç saate kadar dönmez.
Ne dedin? Hayır, olamaz.
Aa, Tayo nereye gitti?
Ee, arkadaşlarıyla parka oynamaya gitti.
Öyle mi? Toto, Bong Bong da oynamaya parka gitmek istiyor.
Ah. Ah. Olmaz. Burada kalıp Hena'yı beklememiz gerekiyor.
Hı? Hayır hayır, ben parka gideceğim işte. Hı.
Ah, başımın belası. Çok uzun kalmayacağız ama, tamam mı?
O?
Yaşasın! Oho! <laughs>
Çok eğlenceli.
Hadi Tayo, bir daha kayalım.
Ha? Tamam.
Vay canına, ben de kaymak istiyorum.
Hayır Bong Bong. Kaydıraktan o şekilde aşağı inmek çok tehlikelidir.
Olamaz. O zaman sobe oynayalım.
Hayır, bu olmaz.
Ha? Saklambaç.
Hayır.
O zaman yarış yapalım.
Hayır.
Hmm, ne kadar kötüsün, her şeye hayır hayır hayır.
Oynayamayız çünkü çekicime sıkıştın kaldın.
Öf ya.
Birbirimizden ayrılmadan hiçbir oyun oynayamayız zaten. Hadi garaja dönüp Hena dönmüş mü diye bir bakalım.
Hı.
Ah.
Hayır, ben gitmiyorum. Ben burada kalacağım.
Ah. Ne yapsam acaba? Yakında ağlamayı kesecekmiş gibi durmuyor. Evet, buldum. Bong Bong, bugün derste konuştuğumuz binaları merak etmiştin değil mi? O binaları görmek ister misin?
Evet.
Çok isterim.
Şükürler olsun. Parktan çıkabilmemize çok sevindim.
<laughs>
Toto, Bong Bong'a merak ettiği bütün binaları tek tek gezdirir.
Evet. Hasta insanların iyileştirildiği yer.
Ha? Aa!
Burası da sinema.
Vay canına.
Bong Bong'u mutlu görmek Toto'ya da huzur verir.
<laughs> Ben burayı biliyorum. Burası itfaiye merkezi.
Evet, doğru. Oh, bir sirenin ne olduğunu merak ediyordun değil mi? Dur göstereyim, izle bak. Başlıyorum.
Vay canına, bu süpermiş. Toto sen süpersin.
Neler oluyor? Nerede yangın var?
Ya, yok yok, yangın yok.
Aa, aa, aa.
Oh.
<laughs> Toto her şeyi biliyor. Profesör gibisin.
Profesör mü?
Evet. Ben de büyüyünce Toto gibi profesör olacağım.
Gerçekten benim gibi mi olmak istiyorsun? <laughs> Oh.
Toto, ne oldu?
Aa, aa, birdenbire enerjim düştü.
Aa,
Aa, galiba yakıtım bitiyor. Doldursam iyi olacak.
öyle mi?
Hiçbir yerde yakıt istasyonu yok. Ah, yolun ortasında kalmasam bari.
Aa, eyvah. Aa, ben bir yakıt istasyonu biliyorum. Kerry ile daha önce gitmiştim.
Aa, öyle mi? Nerede peki?
Aa, buradan gitmemiz gerek.
Pekala, gidelim o zaman. Ah, ah, ah. Çok yoruldum. Motorum durmak üzere.
Dayan Toto, çok az kaldı. Neredeyse geldik. Hadi Toto, hadi Toto, dayan.
Bong Bong. Pekala, dayanacağım. Ha?
Yakıt istasyonu.
Yakıt istasyonu.
Toto ile Bong Bong sağ salim yakıt istasyonuna varırlar.
Ah, sen olmasaydın yollarda kalırdım Bong Bong. İyi ki varsın. Çok teşekkür ederim.
İşte bile Toto süperdi. Toto dayandı. <laughs>
Aa,
<laughs> Ne kadar güzel anlaşıyorsunuz.
Ne kadar sevimli bir ikilisiniz.
Öyle mi? <laughs> Ha? Sevimli ikili mi? Daha önce ayrılmak için can atıyordum halbuki.
Toto, yakıtın doldu.
Oh, pekala. Hadi gidelim. <laughs>
Hana akşam dönmüştür.
Tamam, oldu. Bong Bong, çok yavaşça iner misin canım?
Tamam. Toto bana bak. Artık hareket edebiliyorum. <laughs>
Aferin sana.
Toto!
Efendim?
Çok yorulmuş olmalısın.
Aha, Bong Bong'u ağlarken gördüm. Kafan şişmiş olmalı.
Ha? Bong Bong'dan ayrıldıktan sonra kendini çok özgür hissediyorsundur artık, değil mi?
Ee, şey aslında...
Peki, Bong Bong'un artık eve gitmesi gerek.
Aa,
Keri'yi arayayım da gelsin alsın seni, tamam mı?
dur arama.
Ha?
Ah, ben Bong Bong'u evine bırakırım.
Aa.
Peki bütün gün Bong Bong'a bakmaktan bıkmadın mı? Emin misin?
Sorun değil, ne olacak ki? Hadi gidelim Bong Bong, hadi.
Tamam.
Bunlar ne ara bu kadar sıkı fıkı oldu?
Ne bileyim ben.
Toto çok mu yoruldun? Bong Bong yüzünden yoruldun değil mi?
Hayır, hiç yorulmadım. Sayende çok da eğlendim Bong Bong. Harikaydı.
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ben de seninle çok eğlendim Toto.
Bundan sonra arkadaş olalım.
Kesinlikle.
Toto ile Bong Bong bedenen ayrılmış olsalar da aralarındaki bağ daha da güçlenmiştir.